14.001 kupa oldum arkadaşlar. Arkadaşım da 14.001 kupa, gördüğünüz gibi burada las kupa at. Arkadaşlar bir güne 9 karakter çıkarttı arkadaşlar. Yani 14.001 kupada 40 karakter var. İşte bunlar var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Grafik de var. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ID'sini göstereceğim. Ona da dostluk atın yani arkadaşlar. ID'si görsemiyor. Neyse sonra gösteririm. Bir de arkadaşlar işte ID'si burada. Dostluk atabilirsiniz arkadaşlar. Yani güzel oynuyor. Arkadaşlar şimdi sizlere kutu atacağız ama bu oyundan oynayacağız. Arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Evet. Oğlum ne oldu? Anana. Evet. Ne oldu? Kupa geldi mi? Gelmedi. O zaman arkadaşlar ne yapabiliriz? O zaman büyük kutunu atıp meganı atacağız yani. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar ya ben serserini bir defa deneyip sonra atsam arkadaşlar, çok korkuyorum. Arkadaşlar deneyelim. Arkadaşlar deneyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oğlum benzeme gibi oynuyorum lan. Arkadaşlar şimdi atalım ya, arayayım. Evet atalım arkadaşlar. İnşallah. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. 50. Oğlum geliyor mu? Hayır. <laughs> Lütfen. Oğlum lütfen. <laughs> Arkadaşlar güzgüye tutacağım. Arkadaşlar güzgüye tutuyorum. 5 ya. Of. Bir tane de büyük kutu açıyoruz yani şansımız var arkadaşlar. Bir tane büyük kutu şansımız var. Bakalım. İnşallah oğlum bir şey çıkar lan. Yani bir şey çıkar. Evet. Hadi lan. 30 şey gelmedi. Neden gelmedi lan? Tek mi oynasam? Arkadaşlar bu görevi denedik ve arkadaşlar açıyoruz. İnşallah oğlum. Ne yazsam lan kod yerine? Arkadaşlar ya güzel kodlarınızdan var mı? Arkadaşlar kod yazayım ya.
Oğlum ananı satayım, bir şey çıkmıyor lan ananı sattığımın çocuğuna. 32! Arkadaşlar 32! 32! Arkadaşlar. Arkadaşlar Shelly'nin yıldız gücü çıktı. Arkadaşlar bakalım Shelly'e. Oğlum Shelly'ni de maxladı kanısını. Onusunu. Arkadaşlar sağ olun, güle güle.